Bugün kabak sandal yapıyorum. 1 yemek kaşığı kadar yağımızı tenceremize koyduk. 2 diş sarımsağımı da ortadan ikiye böldüm. 1 yemek kaşığı kadar da salçamızı sarımsağımızla beraber kavuracağız. Kavrulan salça ve soğanlarımızın üzerine 1,5 litre kadar suyumuzu ekliyoruz ve bu suyun içerisinde kabaklarımızı haşlayacağız. 10 dakika kadar haşlamış olduğum kabaklarımı çıkardım, borcamıma dizdim. Bir kaşık yardımıyla kabaklarımızın çekirdeklerini yuvalarından alıyoruz. Bir taraftan da 300-350 gram kadar dana kuşbaşımı biraz daha küçülterek kavurdum. 2 baş kuru soğanımla beraber 4-5 adet de sivri biber, 1 tatlı kaşığı kadar da salçamla beraber kavurdum. Şimdi bunları da kabaklarımın içine dolduracağım. 2 su bardağı ve 1 tepeleme kaşığı unumuzla yaptığımız beşamel sosumuzu da kabak sandallarımızın üzerine örtüyoruz. Üzerine rendeleyeceğimiz kaşarlarla beraber fırınlayacağız. Aynı zamanda kabaklarımızı haşladığımız salçalı sosumuzdan da borcamımızın altına biraz ekleyeceğiz. Fırında kabaklarımızın kurumaması için serviste buluşalım. Fırına girmeye hazırlar. Yemeğimiz servise hazır. Afiyet olsun.